Şoför işin yayma. Ne güzel bir rüyasın, meleğim gül.
Kapa çeneni geri zekalı. Onu annen değil zaten geri zekalı baban. <laughs> Geri zekalı. Niye inandım ki sana ben geri zekalı? Dur. Nereye gittiğini sanıyorsun geri zekalı? Psikopat ruh hastası ya. Kesin o manyak harika ve gerzek arkadaşları yapmıştır.
You love me, he give me all his money. That Gucci Prada come be my sugar daddy.
otuz dokuz sıfır oğlum, bugün bana bir şeyler oldu.
Your number so I can phone you.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Fuck you.
Bakıyorsun, anlattım ya formülü sana. Hadi Olcan çöz şunu. Formülleri ezberlesen yeter. Sonucu da söylüyorum, yedi bölü on üç. Bu kadar ya. Sonra?
Duygularım darmadağın. Hey. Ne güzel bir rüyasın, meleğim gülü.
Kerem ile Aslı, Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin. Sen ile kimse yok değil mi?
Ben varım Azme.
Grande Macinato, Extra Lacinato Finland'den geldi kardeşim.
Ne?
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok, kalpte yaralar var, hayatım yalanda.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want.
Fakirin gülmesine bak. <laughs> Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor.
Var. Telefon numarası.
I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop.
O kudi daru pindi bali to lal top pali kite hona jave kalli mein to jani na sawali mein ka dance karengi na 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 romance karengi na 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 main tera.
Where's Ollie with the motherfucking
Get the feel good. Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds. Hyper pop up in my ears, everything just disappears. Don't wanna be someone else, just don't wanna hate myself. Just don't wanna hate myself.